on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi İzmit Körfezi'nde büyük can ve mal kaybına neden oldu. Ancak depremin merkezine çok yakın olmasına rağmen Körfez'deki bir yerleşim yeri depremden neredeyse hiç etkilenmedi. Sonradan herkesin dikkatini çekecek olan bu yer Tavşancıl'dı.
Gerçekten biz burada bir şey yaşamamışız diyoruz kendi kendimize yani.
Bizim bina hiçbir şekilde etkilenmedi.
Bizim evimiz şimdi iki katlı. Hiçbir zarar görmedik.
Tavşancıl'ın depremden etkilenmemesi işte bu görüntüyle doğrudan bağlantılı. Bunu daha iyi anlamak için bin dokuz yüz seksenlere gitmemiz lazım. Tavşancıl bin dokuz yüz seksen yedide belde belediyesi oldu ve bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde Salih Gün belediye başkanı seçildi. Salih Gün bir imar planı hazırlamak için Kocaeli Üniversitesi'nden bilim insanlarına başvurdu. Bilim insanları hazırladıkları zemin etüt raporunda deprem riskine dikkat çekiyordu. Tavşancıl, Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde yer alan bir yerleşim yeriydi. Şu harita bunu net bir şekilde gözler önüne seriyor. Dönemin belediye başkanı Gün, bilimsel raporları dikkate alarak bir imar planı hazırladı. Bu plan kapsamında başta yüksek kat sınırlaması olmak üzere çeşitli kararlar hayata geçirildi. Ancak o dönem bu imar planı halk arasında tartışma yarattı. Planı destekleyenler olduğu gibi karşı çıkanlar da vardı.
Çok tepki çekti. Babamın en yakın arkadaşları babama küstüler, konuşmayanlar oldu. Ev izni alınmadığı, ruhsat alınmadığı için bir sürü problem çıkanlar oldu. Bizim kendi evimizi rahmetli dedem bir kat daha çıkmak istedi üstüne. Kendi babasına bile izin vermedi. Yok burası deprem bölgesi baba, kesinlikle olmaz dedi. Her zaman söylediği söz insan kaybetmektense oy kaybetmeyi yeğlerim derdi.